Merhaba, eminim bebeğinin ilk banyosu için endişelerin vardır. Fakat korkmana gerek yok. Bugün sana işin püf noktalarından bahsedeceğim. Yeni doğan bebeği yıkamak için gerekli malzemelerinizi yanınıza hazır edin. Hijyenik bir bebek küveti, yıkama süngeri veya yumuşak bir bez, e, yumuşak bebek havlusu, birkaç tane ince havlu ya da sünger şeklinde olan banyo minderi de olabilir. E, banyo sonrasında kullanmak için temiz kıyafetler, bebek için özel olarak üretilmiş bebek sabunu ya da şampuanı. E, bebeğin ilk banyosu göbek bağı düştükten sonra yapılan ilk banyodur. Zira uzmanlar tarafından bebeğin göbek bağı düşmeden önce banyo yaptırılması önerilmez. Hazırladığın suya e, öncelikle bir, e, eğer elimizde bir derece varsa dereceyle kontrol ediyoruz. E, vücut ısısına yakın olmasına dikkat ediyoruz. Ölçümünü yaptık e, ve e, vücut ısısına yakın olması, otuz beş otuz altı derecelerde olması gerekiyor. Eğer bir derecemiz yoksa kol yardımıyla da bunun ısı kontrolünü yapabiliriz. Tasımıza suyumuzu aldıktan sonra dirseğimizi batırarak dirseğimizin yanmaması önemli. Ee, yanmayan bir suyla bebeğimizi yıkamamız gerekiyor. Ardından yıkama işlemine başlayabiliyoruz. Malzemelerimizin yakınımızda olması çok önemli. Ee, bebeğin başını kavrayacak şekilde yukarıya kaldır. Suyunu aldıktan sonra bebeğinin vücuduna yavaş yavaş dökmeye başla. Ardından eline bir miktar şampuan alarak e, elimizde bunu köpürtebiliriz. E, koltuk altlarına, boyun bölgesine, e, gıdısını, göğüs altını, bacaklarını ve ayaklarına denk gelecek şekilde e, ellerini, bütün kapalı kalan bölgeleri yavaşça yıkamalısın. Dilersen işlemi yumuşak banyo süngeri e, ya da yumuşak bir bezle yapabilirsin. Bebekler için ilk günlerde şampuan şart değildir. Fakat kullanmak istersen bebekler için olan şampuanlardan kullanmalısın. Bu şampuanların P H'ı nötr olur. İçinde sabun ve deterjan etkili kıvamlandırıcı olmamalıdır. Göz, e, gözleri yakmaz, yumuşak bir formül içerir. Boya, parfüm ve katkı maddesi içermez. Bu nedenle çok fazla köpürmezler. Bebeğin cildi hassas olduğu için bu ayrıntılar bizim için önemlidir. Az önce anlattığımız gibi bebeğimizin bütün bölgelerini yıkamalısın. Sırtını çevirip aynı işlemi burada da tekrarlamalısın. İşlem bittikten sonra en son baş bölgesini yıkamalısınız. Ee, baş bölgesinde de elimizi yine boynunun altında tutarak ve suyu yavaş yavaş arka tarafa doğru, gözlerine gelmeyecek, yüzüne gelmeyecek şekilde yavaş yavaş dökmelisin. Bunun için yanında bir kişi yardımcı olabilir, suyu dökebilir ya da kendi kendine de bunu yapabilirsin. Bütün işlemlerimiz bitti ve şimdi bebeğimizi havluya alıyoruz.
Büyük bir havludan yardım almak önemli. Bebeğimizi kucağımıza ters bir şekilde elimizin üzerine alıyoruz ve örtüyü, havluyu tüm vücuduna gelecek şekilde örtüyoruz. Bebeğimizi komple ters çevirerek kucağımızda sabitliyoruz. Her tarafını havluyla örtüyoruz. Biraz sakinleşmesini bekledikten sonra temiz kıyafetlerini giydirebilirsin. Yeni bir videoda görüşmek üzere, sevgiler.